Melike?
Alpman, saklanın.
Sizi kurtaracağız.
Etrafta tuzaklar var. Karga her yere tuzak yerleştirmiş.
Yarın Şahin Bey'i zindan adaya götüreceklermiş. Zindan adaya giderlerken durdurmalıyız onları.
Size harika bir haberim var. Alpman ve Oğuzhan burada.
Ne?
Bizi kurtarmaya gelmişler.
Ne dedin sen Melike?
Her ne duydun bilmiyorum ama...
Duymam gerekeni duydum.
Onları birer birer kurtaracağız. Karga gidenleri fark edene kadar hanın askerleri gelmiş olur.
Hanın askerleri uçurum yolundan geçerken onları sıkıştırabiliriz.
Alpman, Oğuzhan.
Sizi kurtaracağız. Acele edin.
Badur uyanıyor.
Baba hadi.
Siz gidin.
Badur ayağa kalktı. Saklanmalıyız.
Bu ormanda bir şeyler dönüyor ama ne?
İyi geceler.
Hadi babamları da kurtarmalıyız.
Olamaz. Karga.
Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir.
Alpman'da birleşir. Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği, çelik gibi bileği. Çelik gibi bileği. Kaç karsa çok zeki, hemen çözer işleri. Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına.
Takas. Bizi fark etti.
Buraya geliyor.
Bekle.
Rüzgar yokken çalılar neden kıpırdar acaba?
Karga dur.
Hı? Neden?
Nedenini söylemem.
Neden?
Çünkü kızarsın.
O zaman neden söylüyorsun?
Ama daha söylemedim ki.
Söyle, tamam.
Hayır, söylemeyeceğim.
Badur, kızdırma beni, söyle.
Yok, söylemem.
Söyle dedim.
Hayatta söylemem.
O zaman beni niye durduruyorsun?
Çünkü şey, çünkü çok korkunç şeyler olabilir.
Demek korkunç şeyler olabilir.
Hem de çok korkunç.
Mesela ne gibi? Kara gölgeler gibi mi?
Kızmadın mı? Neden gülüyorsun? <laughs> Hala gülüyorsun.
<laughs> Gülüyorum çünkü sinirim bozuldu. Badur! Bu ormandaki korkusuzlar biziz. Anlaşıldı mı?
Evet karga.
Bir daha saçmalarsan... Aklıma bir şey de gelmiyor artık. Seni buradan gönderirim diyeceğim ama...
Onu yüz kere söyledin.
Evet, o olmaz. Sana ceza veririm diyeceğim.
Onu yapıyorsun. Olmaz.
Yani değişik bir şey bulmak lazım.
Ben de bir düşüneyim ama geriye bir şey kalmadı sanırım.
O kadar çok saçmaladın ki seçeneklerim tükendi.
Üzülme karga. Bazen benim de aklıma bir şey gelmiyor.
Sadece bazen mi?
Evet.
Hah, buldum. Ormana yerleştirdiğimiz bütün tuzakları kontrol edeceksin.
Hepsini mi?
Yok, yarısını. Tabii ki hepsini, şaşkın.
Şimdi mi?
Sabaha kadar bitirmiş ol. Bitirmeden de gelme. Hatta bitiremezsen hiç gelme. Nasıl fikir? Çok iyi. Çok beğendim ben. Hadi sana kolay gelsin.
Ama orman karanlık. Ne yapacağım ben?
Bu, bu taraftan. Az kaldı.
Çocuklar.
Kadir amca!
Sizi gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsiniz. <laughs>
Biz de çok sevindik Kadir amca.
Önünde sonunda bizi bulacağınızı biliyorduk.
Sizi daha önce de bulduk.
Nasıl?
Ama elimizden kaçırdık. Karga etrafında gezinen birileri olduğunu anladı.
Kara gölgeler. <laughs>
Artık birlikteyiz.
Ve babamlar hala orada.
Onları kurtarırken diğerlerini de yakalamalıyız. Şimdi bize anlatın. Tam olarak kim bu adamlar?
Karga, Gözcü ve Badur Şahin Bey'in adamları. Amaçları da onu kurtarmak.
İyi ama Şahin Bey zindanda.
Karga ve Gözcü konuşurlarken duydum. Şahin Bey'i yarın saraydaki zindandan zindan adaya götüreceklermiş. O esnada Şahin Bey'i kurtaracaklar.
Karga yollarını kesecek o zaman.
Ne yapacağız?
Benim bir planım var. Oğuzhan ve Gülşah, siz şimdi yola çıkıp buraya gelmekte olan askerleri bulup durumu anlatacaksınız. Şahin Bey'e karşılık ellerinde Mehmet ve Tuğrul Bey'in olduğunu söyleyeceksiniz. Onlar da...
Meğer orman ne kadar büyükmüş. Git git bitmiyor. Kuşmuş. Sincapmış. Geyikmiş. Bir tuzak, bir tuzak buldum. Bu da neydi? Ah, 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 olamaz. Hayır, yakalandım, olamaz. Anneciğim, ya kara gölgeler buraya gelirse kaldım burada, imdat. İmdat, kimse yok mu? Yardım edin. Ne yani, ben şimdi kaçamayacak mıyım? İmdat! İmdat!
Güneş doğdu.
Aklım çocuklarda. Başarabildiler mi acaba?
Hiç şüphem yok. Tek yapmamız gereken biraz beklemek.
Günaydın.
Günaydın Gözcü.
Büyük gün geldi. Hazırlıklara başlayalım mı?
Başlayın. Badur nerede?
Bilmem. Gece ormana gitti ve bir daha gelmedi.
Kim bilir nerede uyuyakaldı. Neyse, biz işimize bakalım. Hı? Ne? Neler oluyor? Çocuklar nerede?
Sana da günaydın karga.
Size çocuklar nerede dedim.
Bu sefer kaçmayı başardılar.
Nasıl ama nasıl? Bu çukurdan nasıl çıktılar? Badur! Badur neredesin? Aha, seni bir elime geçireyim. Derhal yola çıkıyoruz. Neredesin şaşkın, neredesin?
Çevrendeki herkes bir bir kayboluyor sanırım. Yoksa bu ormanda gerçekten kara gölgeler mi var karga, ha? Ne dersin? <laughs>
Aa, kesin gülmeyi. Gözcü, hazırlan, yola çıkıyoruz.
İşte bataklıktan geçen yol bu. Bu yolda onları yakalayabiliriz.
Hazır olmalıyız.
Kimse yok mu? İmdat! İmdat! Yardım edin!
Bu ses...
Bu Badur.
Yardım istiyor. Yine mi bataklığa düştü acaba?
Onu burada bırakamayız.
Gittiğinizi fark ettilerse bu bir tuzak olabilir.
Hı hı, haklısın.
Ne olur yardım edin! Ne olur!
Yine de bir bakalım mı?
Tamam.
İmdat! Yok mu birileri?
Orada.
Tuzağa kendi yakalanmış. <laughs>
Aa Melike, çok sevindim seni gördüğüme. Sen, sen Melike kaç! Kara gölgelerden biri bu.
Kim?
Yanındaki, yanındaki.
Badur, bence sen hayal görüyorsun. Hatırlarsan ben çukurdayım. Kara gölgelerde sadece bir hikaye.
Evet haklısın. Açlıktan sanırım.
Madem hayaliz, rahat rahat konuşabiliriz değil mi?
Elbette.
Bu tuzaklardan çok var mı?
Bana tuzakları soruyor. Burada çok var mıymış?
Çok tuzak var mı peki?
Hem de çok var. Sırf burada on tane var.
Neredeler?
Şu ağaçların arkasında üç tane var. Biri benim içinde olduğum yolun geçişinde dört tane var. İki tane de orta noktada. Ha, bir de çukur var.
Anladım. Teşekkürler Badur. Sonra görüşürüz.
Bir şey değil. Hayal de olsa sizinle sohbet etmek güzeldi.
Seninle de Badur.
Kimse yok mu? İmdat!
Umarım bu iş tahmin ettiğimizden daha çabuk biter.
Çabuk bitecek, merak etme. Buralarda bir yerde beklememiz gerek.
Burası mı?
Evet.
Ho! Burada bekleyeceğiz.
Oradalar.
Neden duruyorlar?
Bilmem. Hazırlıklı ol. Yanınızda kimin olduğunu biliyoruz.
Öyle mi? Sen kimsin?
Benim kim olduğum önemli değil. Yanımda kimlerin olduğu önemli. Siz bize Şahin Bey'i verin, biz de Kartal Obası Beylerini size verelim. Aksi takdirde...
Baba!
Hiçbirimiz için iyi olmaz.
Durum nedir?
Tahminlerime göre askerler vakit kazanıyor. Arka taraftan dolaşan başka askerler de var.
Pekala. Şahin Bey'i gönderiyoruz. Sen de oba beylerini gönder.
Önce Şahin Bey.
Hadi.
Dur.
Hadi karga, sıra sende.
Yüzünü görelim öyle. Yüzünü aç. Ne? Demek beni kandırmaya çalışırsınız ha? Alın öyleyse.
Baba!